Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bir deney yapıyoruz. Biliyorsunuz ki bir buçuk aydır falan hiç kupa kasmıyorum. Çünkü elli bin kupa yaptım ve sezon sonu sıfırlandı, artık elli binden aşağı düştüm. Yani bir daha kasma isteğim doğmadı açıkçası. Sebebi de elli bin kupa son. Eğer ki yüz bin kupa gelirse oyuna tekrardan yüz bine doğru kasmaya çalışırım. Ama elli bin son olduğu için şimdilik bıraktım. Bana dün şöyle bir yorum geldi. Gerçekten <laughs> biraz üzdü beni. Bir aydır kupa kasmıyorsun, oynamayı unutmuşsundur, eskisi kadar iyi oynayamazsın demiş. Arkadaşlar bir ay oynamayınca gerçekten de unutacağımı mı düşünüyorsunuz? Ben de bilmiyorum. <laughs> Yani bayağıdır harbiden oynamıyorum. Ne V S atıyorum ne bir şey yapıyorum. Ve bugün on bin kupayla V S atacağım, yirmi bin kupayla V S atacağım, otuz bin kupayla V S atacağım ve kırk bin kupayla V S atacağım. Bulursak bir tane de hemen elli bin kupayla da V S atarız. Bakalım harbiden de unutmuş muyuz? Bunu göreceğiz. Ve bu arada arkadaşlar daha fazla Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız sizden bu videoya elli bin like bekliyorum. elli bin like atarsanız Brawl Stars'ta takır takır gelmeye devam edecek. Evet, hemen hızlı bir şekilde o zaman bakalım. on bir bin altı yüz kupada birisi var. Direkt tam on bin değil, on bir bin altı yüz. Piper'ımı alıyorum abi. Ve bakalım gerçekten de oynamamdan hiçbir şey eksilmiş mi? Bunu bugün göreceğiz. Eski Piper Pro'larından kim kaldı? Oğlum biz Piper'ı yaşıyoruz, oynamıyoruz. Bunu da bir bilin isterim yani arkadaşlar. Şimdi izleyin. Oy oy oğlum ne yapıyorsun lan? O bir saniye, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Unutmuş olamam. Hayır, unutmuş olamam. Hepsini yeneceğim aga. Hepsini yeneceğim. Başlattırmayın lan. Ben Y B J'yim aga. Öyle kolay kolay unutmam. Oğlum oynasana lan. Ne yapıyorsun lan? Taktik mi yapıyorsun? Oğlum ben sana oynamıyorsun diye şey yapmadım. Şöyle. Oha iyi kaçtı ama geliyorum. Geliyorum. Boom. Headshot. Arkadaşlar zaten on bir bin kupa adamı yenmem çok kolay olacağı için çok da şey yapmaya gerek yok. Şöyle bir tane daha koydum. Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> Ona iki. Biraz da elim ısınmış oluyor hazır. Gel lan. Oho, oha. Bak bunu hiç beklemiyordum sanıyorsun değil mi? Fark etmez aga. Ben geri geri de oynarım. Bak bir gözüm iki gözüm kapalı oynayamam tabi. Göremiyorum çünkü. Mal mıyım? Ya birazcık tabi arkadaşlar el ısınması lazım. Oha. Bak şu an bir tane yendim. Evet. Olsun, olur o kadar. Tamam, yani on bir bin kupalık adamı yendik. Elimizde ısındı. Şimdi kupa yükseltmenin vakti geldi. Evet, şimdi de arkadaşlar buradan bir göstereyim. yirmi beş bin kupa. beş bin üç yüz zaferi var. Kupayı bir tık daha arttırdık. Evet, şimdi yirmi beş bin kupa. Ya zaten on bir bin çerezlikti arkadaşlar. Elimiz ısınmış oldu bir nevi. Şimdi önemli olan yirmi beş bin yani. Ama bizim için fark etmez. Y B J baba affetmez. Arkadaşlar bunu bilin. Yalnız biraz elim soğumuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Vallahi biraz elim soğumuş gibi gözüküyor. Şöyle bir, şöyle iki. Yani aksesuarı boşuna kullandım. Şu an aksesuarsız öldüremedim. Tamam, ben, ben biraz nooblaşmış olabilirim. Ama halledeceğiz. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Oğlum bu çocuk ne yapıyor la? Aksesuarları boşa kullanıyor hep. Neyse şöyle iki bini geçsin canım ha.
Oğlum öyle değil aksesuar, öyle kullan. Oha kaçtı. Tamam benim aksesuarlarım da bitti, onunki de bitti. Oha iyi vurdu ha. İyi vurdu, iyi vurdu, nice. Aga bu kötü oldu. Oğlum ben harbiden iyi oynayamadım ha. Vallahi bir tık zor yendim gibi arkadaşlar. Tamam yendim de bir gerilmedim değil hani. <laughs> En azından son hamleyi iyi yaptım ya. Tık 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 üç tane vurdum ya. Gel gel gel. Oğlum hani yirmi beş binde bu kadar şey olduysak biz Biz birazcık paslanmışız demektir. Neyse, elimiz ısındı diyelim biz bunu ama sonuçta yendik. Şimdi otuz K'lara falan geçelim. Evet şimdi de arkadaşlar otuz K'ya geçtik. Şuradan göstereyim sizlere kupasını. yirmi dokuz bin dört yüz seksen. otuz K'ya en yakın bunu buldum şimdilik. Bakalım otuz K ile nasıl bir oynayış farkı olacak. Ondan sonra da kırk K bulursak da kırk beş elli bakacağız. Bakalım ya harbiden unuttuk mu unutmadık mı görelim. Abi şu an sağda doğduğum için zıplamıyorum. Zıplarsam alamayacağım çünkü. Swizzy şey Swizzy diyorum. Çağatay. Bundan sonra kırk bir K'lık bir Swizzy vardı, onunla karıştırdım bir an. Neyse güzel güzel başladık. Oha, iyi hatta ilk başta o ilk vuruşu iyi vurdu da aksesuar kötüydü bence. Hacı biraz sakin olmalısın sen bence ya. Sen bence biraz... Oy oğlum ben sakin olmalıyım. <laughs> Oğlum ben biraz heyecan yaptım ama bir tık bir tık el, el gidiyor arkadaşlar ama olsun. Sonuçta özümüzde yine genetik olarak bir proluk yatıyor bizim. Agacım çok kaçak göçeksin ya, gel artık. Çağatay. Hop koydum. Ya bu kolay oldu ya. on bir K'lı daha zor yendim. <laughs> Ya da yirmi beş K'lı bilmiyorum. Elim ısındı galiba ya biraz. Biraz biraz elim ısınmış olabilir aynen. Hop kaçtım. Baba biz öyle kolay lokma değiliz Çağatay. Şöyle bir yok. Oğlum sakin lan. İyi, iyi atıyor ha Çağatay. Çağatay sakin. Sakin moruk. Ya aksesuarın başı gitti, ulti attı. Abi bir, bir kill almam lazım. <gasps> Ölüyordum. Ölüyordum. Neyse hala öndeyiz de. Aga sakin ol ya biraz. Vallahi sakin ol Çağatay. Oy! Vallahi arkadaşlar ne oldu, birden zorlanmaya başladım, anlamadım. ona beş yendik, güzel. Hop. otuz K'lığı da başardık. Evet şimdi de arkadaşlar kırk bir K bir adam var. on altı bin üçe üç zaferi var. Yani benim benden daha fazla, benim on üç bin, yani benden daha pro oyuncu olması gereken bir oyuncu yani. Bilmiyorum. Bakalım bunu yenebilecek miyiz? Swizzy zaten çok kişi bilir. Hesabı da bayağı gelişmiş bir hesap. Bayağı otuz beş rankı da var diye biliyorum. Yok mu lan? Ha varmış. Sen diye otuz beş rank yapmış. Güzel. Hadi bismillah. Valla Swizzy'yi de yenersek herhalde dedim ben öyle kolay kolay unutmuyorum oyunu diyeceğim yani. Şu an sağda doğduğum için zıplamayacağım. Çünkü zıplarsak bir tık sıkıntı olabiliyor. Oy. İyi vurdu ha. Tamam beni öldürdü. Aksesuarı kullandı en azından. Aksesuar kullanmadan öldürse üzülürdüm ama. Aksesuar kullanmadan öldürse üzülürdüm. Swizzy iyi başladı.
Tamam, ben de öldürdüm onu. Ben de aksesuar kullandım maalesef. Yıldızı da o aldığı için biraz sıkıntı olacak galiba bu maç. Hop, geliyorum yanına. Swizzy. Oy, iyi kaçtı, iyi kaçtı. Öyle iyi kaçacağını tahmin etmemiştim hacı. Öyle iyi kaçacağını tahmin edememiştim. Aksesuarla öldürme artık ya. Aksesuarla öldürüyor sürekli. Ben de gerçi bir kere aksesuarla öldürdüm. Al. <gasps> Nasıl vurmaz? Aksesuar nasıl vurmaz? Hop. Fake atmıştım. Oy, iyi vurdum, iyi vurdum, iyi vurdum. Abi aksesuarım boşa gitti ya. Çok saçma. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop. Oğlum vallahi triplerdeyim ha. Oğlum boşuna ulti attım. Olsun, ölmedim. Oy! <laughs> Oğlum <laughs> iyi iyi attım ha, iyi attım gerçekten. Şimdi gelecek o. Bak buradan gelecek. Hop. Sonra hayır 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 hayır. Geliyor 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 ama sakin olmalıyım. Hoppa! kırk K'yı dayandım. Güzel. Demek ki neymiş? Y B J oyunu unutmamış. Şuradan da göstereyim size savaş günlüğünü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört kişiyi de yendik. Demek ki unutmamışız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars gelmesi istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Şu videomu izlemelisiniz, gidin izleyin. Bunu da izlemelisiniz, mutlaka gidip izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.